İyi akşamlar sevgili dostlarım. Sürekli bir mesaj geliyor. Shiba'da kavga mı çıktı? Shiba üst seviyede bir kavga mı çıktı? Yani geliştiriciler tarafında ve geliştiricinin alt tarafında bir kavga mı çıktı? Sürekli bir söyleşi ve yorum var. Bunlara dair açıklamalarda bulunacağım. Asıl önemli açıklamayı şu arkadaşlar, aslında Shiba'da kavga mı oldu değil. Aslında Bitcoin nereye gidecek? Aslında sorunun bu olması gerekiyor. Daha doğrusu biliyorsunuz en son bu ABD Adalet Bakanlığı'ndan gelen sıkıntılı süreçten sonra Bitcoin'in şu an 22.000 üzerine atması çok güzel bir süreç oldu. Daha sonra FTX ile ilgili olumlu haberler ve eşiğinde gelen tırmanış 23.000 dolar seviyesinde bizi attı. Ve bunu hep konuşuyorduk. Biliyorsunuz 1 Şubat çok önemli. 1 Şubat'ta gelecek olan 25 baz puan Bitcoin'i ve altını, gümüşü vesaire daha yukarıya çekebilir arkadaşlar. Fakat bunu göreceğiz. Fed'in yol haritasını göreceğiz. 1 Şubat'ı göreceğiz. Şuna da gelelim. Evet, Shiba'nın üst seviyesinde kavga mı oldu? Arkadaşlar Shiba'nın üst seviyesinde kavga olsa ne olur, olmasa ne olur? Şimdi baş geliştiricimiz bir şey çizecek olursak ne diyelim ona? Üst seviyeyi belirteç olarak bir grafik çizecek olursak en başta Satoshi Kusama geliyor. Ondan sonra ayrılıyor vesaire gruplarla geçiyor. Şimdi şu var. <coughs> Alt gruplarda bir Satoshi Kusama ve Shiba çevresi, Shiba yönetimiyle ilgili bir kavga mı var? Bir tartışma olabilir arkadaşlar. Bu birçok yönetimle ilgili olan bir şey. Shiba'da Satoshi Kusama'nın bunun erkenden paylaşılmasını ben istemiyordum. Neden paylaşıldı gibisinden bir unsura karşılık diğer alt gruplar vesaire ses çıkarmış olabilir. Aslında bu daha iyi bir şey. Çünkü ses çıkarmak bir diktatoryanın olmasından daha iyidir. Merkeziyetsizliğin olması açısından çok iyi bir unsurdur. Zaten bir yerde bir diktatorya varsa o iş uzamaz, yükselmez, gitmez arkadaşlar. Ne demek istediğimi anladınız umarım. Şimdi arkadaşlar bu tartışmalar Shiba'nın üst kademesinde olabilir. Bunlar bizi etkilemez. Fiyatta da etkileyeceğini hiçbir şekilde düşünmüyorum. Önemli olan <clears throat> gerçekleşecek olan Shibarium'un bizim açımızdan en iyi şekilde karşımıza gelmesi. Burada bir sıkıntı yok. Kavgasal olarak da bu süreçte bir sıkıntı veya bir şeyin oluşacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi en önemli unsur şu. Shiba'ydı veya diğer coinlerden vesaire fark etmez. Yani kripto ekosistemini etkileyecek tek bir şey varsa da arkadaşlar, şu an kripto camiasını etkileyecek tek bir şey varsa da o da Bitcoin'in yükselişi. Bitcoin'in yükselişini görmeliyiz. İleride neler yapacağını görmeliyiz. Evet, biz en son Bitcoin'de Adalet Bakanlığı'nın, ABD tarafından gelen Adalet Bakanlığı'nın saçma sapan görüşlerini ve düşüncelerini gördük. Buradan Bitcoin'de düşüşler gördük. Fakat bunun da Bitcoin üstesinden gelerek 23-22 bin dolar seviyesine artık bundan sonra olabilecekleri konuşmamız gerekiyor. Shiba bünyesinde de arkadaşlar şunu tekrar vurguluyorum. Shiba bünyesinin yönetimde olabilecek bir tartışma Shiba'daki fiyat hareketini değiştirmeyecektir. Bizim unsurumuzu değiştirecek olan şey Bitcoin'deki genel durumdur. Ve biz bunu göreceğiz. Shibarium'da lansmanı olarak Shibarium'un beta sürümü de yakında gelecektir. Bundan da emin olabiliriz. Şu çok önemli. Bitcoin'deki süreç ne olacak arkadaşlar? Bunu düşünmek daha önemli. Bu da bize şunu gösteriyor. Düşmüş olan enflasyon unsuru arkadaşlar 1 Şubat'ta bize 25 baz puanı gösterirse önümüze daha aydınlık bir sürecin başlayacağını göstermektedir. Fakat yakından izliyorum piyasayı. FED bugün yarın fikrini değiştirebilir. Ayrıca şunu da söyleyebilirim. Size şunu da söylemek istiyorum. Ya abi Bitcoin yükselince çıkıyorsun. Arkadaşım ben her gün video atıyorum. Her iki güne bir video atmaktayım. Fakat sen dinleyici olarak arkadaşlar bunu dinleyicilerim olarak sizlere söylemiyorum. Bunu arada yorum atanlardan bazıları şunu diyor. Sadece Bitcoin yükselince buradasın. Sadece yükselince buradasın. Ya sen o zaman sen de sadece Bitcoin yükselince izliyorsun demek ki bunu söylüyorsun. Arkadaşlar siz izleyenler olarak biliyorsunuz gün ve gün, iki güne bir olağanca sizleri bilgilendirmeye de devam edeceğim. Bizim için önemli süreç şu an için Bitcoin yok, Shiba'nın içindeki atışma bilmem ne bunlar değil. Bizim için önemli süreç 1 Şubat arkadaşlar. 1 Şubat'ta geliyor. Tüm gelişmeleri, olabilecek tehlikeleri de, olabilecek şeyleri de sizlere bildirmeye devam edeceğim. En son tehlikeli süreç neydi? Genesis'in batmasıydı vesaire. Genesis de battı. Bitcoin bunu da tınlamadı. Burada domino etkisi yapan FTX borsasının domino etkisiyle Genesis'teki çöküşe de evet iflasının başvurusuna da tanıklık ettik. Fakat bundan sonra gelebilecek domino taşlarının etkilerini de haber olarak, gelişme olarak sizlere de bildirmeye çalışacağım arkadaşlar. Son derece dürüst bir tavırla. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin'den yana tavrın ne abi? İleride ne olacak diyorsanız ileride bana göre çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Sadece sabır diliyorum. Hepinize de arkadaşlar buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.